Kedilerin bahçeye kaka yapması nasıl Bahçeyi kediler için ilgi çekmeyen bir yer haline getir. Bahçeyi saman örtüsüyle ört. Çoğu kedi samanın verdiği histen hoşlanmaz, bu yüzden saman örtüsü olan yerlerden kaçınacaklardır. Bahçenin kedilere çekici gelmesinin bir nedeni, bahçede onlara kum kabını hatırlatan taze toprak olmasıdır. Toprağın üstünü kapatarak bu alanı daha az cazip hale getirebilirsin. 2,5 cm uzunlukta delikleri olan beton donatı filelerini veya kümes tellerini dene, bahçene doğru giden yola bu tellerden koyabilirsin. Kediler telin deliklerinin patilerine değmesinden hoşlanmazlar, bu yüzden genellikle uzak dururlar. Sopa ve dal kullan, çiçek tarlalarına çapraz şekilde dallar yerleştir. Kediler dallar üzerinden yürümeyi sevmez ve sen de dallardan kalan kısımlara bitkilerini ekebilirsin. Bahçeye sivri uçlu paspaslardan koy. Bu paspasları kullanmak kulağa çok kötü bir şeymiş gibi gelebilir fakat bunlar kedilere zarar vermezler. Bu paspasların üzerinde küçük plastik çıkıntılar vardır ve kediler bunların üzerinde yürümeyi sevmez. Paspası küçük parçalara bölüp çiçek tarlalarının içine yerleştirebilirsin. Koku giderici kullan. Bahçe malzemeleri satan dükkanlarda veya nalburlarda bulabileceğin bu tarz koku gidericiler tanecik şeklinde veya sprey olarak satılır. Bu ürünün kokusu kedilerin hoşuna gitmez ve onları bahçeden uzak tutar. Turunçgil kullan. Çoğu kedi turunçgil kokusundan hoşlanmaz. Bahçeye turunçgil kabuğu serpiştirmek kolay bir yöntemdir ama kabukları sürekli yenilemen gerekir. Farklı ağır kokular kullan. Örneğin, kediler pipo tütünü ya da kahve kokusunu sevmez. Kedileri uzak tutmak için kahve tohumlarını ya da kullanılmış tütünü bitkilerini etrafına serpiştirebilirsin. Pul biber serpiştir. Bazıları bahçelerine pul biber serpiştirerek olumlu sonuçlar elde etmişlerdir. Fakat her yağmurdan sonra tekrar tekrar serpiştirmelisin. Sedef otu ek, kokusundan dolayı kediler bu bitkiden uzak durur. Kediler için zehirli bir bitki olsa da çiğnemek yerine bu bitkiden tamamen uzak duracaklardır. Hareket dedektörü kullan. Ultrasonik veya sulu hareket dedektörü kullanabilirsin. Bunları bahçene koyabilirsin ve kedi geldiğinde dedektör hareketi algılayarak bir sensörü devreye sokar. Hangi tür dedektör kullandığına bağlı olarak ya insanların duyamayacağı bir ses üretir ya da etrafındaki alana sprey olarak su sıkar. İki türlü de kedileri uzak tutar. Hatta bazı dedektörlerde iki özellik de bulunmaktadır.
Diğer alanları kediler için daha ilgi çekici hale getir. Güneşli bir yer seç. Çoğu kedi güneşin altında yatmayı sever. Bu yüzden günün en azından bir kısmı boyunca güneş alan bir yer seç. Kedi otu ek. Kediler kedi otunu ve kedi nanesini çok sever. Dolayısıyla, bu otları bitkilerini yetiştirdiğin alandan uzak bir yere ekerek kedilerin dikkatini kendi bitkilerinden uzaklaştırabilirsin. Böylece kediler senin domateslerine değil, o alana yönelecek. Fakat dikkat et, bu yöntem bahçene daha fazla kedi gelmesine sebep olabilir. Küçük kum alanları oluştur. Buna ek olarak kedi otunun yakınındaki küçük bir alanı biraz kazıp üzerine kum dök. Hazırladığın bu alanda uyumak kedilerin hoşuna gidecek ve onları bahçenden uzak tutacak. Bu alana ince saman serpiştir. Kediler kalın samanı sevmezler ama ince saman olan alanları kazmak hoşlarına gider, bu yüzden ilgilerini çekecektir. Kedilerin sevdiği diğer bitkileri dene. Birkaç örnek verecek olursak kediler, buğday, keten, çayır yulafı, taş kesen otu ve limon otunu severler. Kedilerin sahipleriyle ve yetkililerle iletişime geç. Yaşadığın bölgede tasmalarla ilgili uygulanan yasaları kontrol et. Birçok yerde hayvanların tasmasız dışarı bırakılması yasaktır. Yasaları bilirsen bahçene giren kedilerle ilgili bir şeyler yapma yetkisi elde edersin. Kedinin sahibini bul. Sahibini bulmak için mümkünse kedinin boynunu kontrol et. Çünkü birçok tasmada kedinin sahibinin ya da en azından götürüldüğü veterinerin telefon numarası vardır. Kediyi takip edip bahçenden çıktıktan sonra nereye gittiğini de öğrenebilirsin. Kedinin sahibiyle konuş. Eğer bir komşunun kedisi ise kendisiyle bu problem hakkında konuş. Eğer tasmalarla ilgili bir yasa varsa kendisini bu konuda bilgilendir ve sahibinden kediyi içeride tutmasını iste. Eğer kedi gelmeye devam ederse yetkilileri aramak zorunda kalacağını söyle. Yetkilileri ara. Kedi sokak kedisi ise ya da komşunun kedisi gelmeye devam ederse yetkilileri arayabilirsin.